Rocky Rabbit'te airdrop almak için zorunlu bir görev geldi. Bu görevi yapmadan airdrop alma. Canlarım, Rocky Rabbit'e play dediğimiz zaman yepyeni bir sistem geldi. Hamster Kombat'ta da bunu tanıtmıştım, hesap bağlama olayını. 21'ine kadar, yani 5 güne kadar bu görevi yapmamız zorunlu diyebilirim. Airdrop öncelik almak istiyorsak, şu ana kadar Rocky Rabbit'teki emeklerimizin boşa gitmemesini istiyorsak bu görevi yapmak zorundayız canlarım. Bunu bir cebe koyalım. Şimdi canlarım, hemen girer girmez aşağıda RPDC airdrop diyor, görüyorsunuz. Üstüne tıkladığımız zaman 5 günümüzün kaldığını görüyoruz. Ayın 21'ine kadar zamanımız var. Zaten Telegram kanallarına abone olmamız lazımdı şu ana kadar. Rabbit'in biliyorsunuz announcement, yani duyuru kanalı var. Ona abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. O en temel görevimizdi. Nasıl yapıyorduk onu da çok hızlı göstereyim. Ana ekranda kazandayız. Hemen aşağı indiğimizde subscribe Telegram channel diyor. Buna zaten banko cepte olması lazım bu ilk görevde. İkinci görevimiz neymiş? Cüzdanınızı bağlayın. Neredeydi o? Aşağıda airdrop kısmındaydı. Şurada sizin kapalıysa üstüne tıklıyorsunuz. Bağlama seçenekleri geliyor. Bağlayın diyorsunuz. Bağlanmış oluyor. Bu ikinci seçeneğimizdi. Üçüncü seçeneğimizde buraya geldik. En önemli seçenek, en kritik seçenek. Şunu söylemem lazım. Şu an bildiğiniz üzere yarına kadar ton sistemi çökmüş durumda. Hamster Kombat'tan dolayı ve Rocky Rabbit gibi büyük projelerden dolayı şu an ton sistemi çöktüğü için kesinlikle şu an ton işlemi yapmayın. Bu görevi şu an yapmayın. Neden? Aksilik olur, bir sıkıntı yaşarsınız, sorun yaşamamanız için ne yapalım canlarım? Bizim biliyorsunuz şu an 5000 üyeye ulaşan bir Telegram kanalımız var. Telegram kanalımızda bu görevi en yakın sürede şu ton sistemi düzelir düzelmez bu görevi anlatacağım ve o Telegram kanalımıza paylaşacağım. Telegram kanalımızı kartlara ve yorumlara sabitledim canlarım. Telegram kanalımıza gelenler en kısa sürede bu görevin nasıl yapılacağını görecekler. Şu an lütfen işlem yapma. Bir aksilik yaşamanı istemiyorum. Takipte lütfen kanalım ve bu görevi de tamamladıktan sonra bir önceliğimiz olacak ve güvenlik aşamasını Rabbit'te erkenden geçmiş olacağız. Lütfen bu görevi atlamayalım ve bu görevle ilgili başka sıkıntıları olan varsa yorumlara yazsın. Bütün cevapları, bütün yorumlarınızı zaten aşağıda cevaplıyor olacağım. Videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Hoşça ve sağlıcakla kalın. Telegram'ımızda takipte kalın.